Mümtehine suresi 2. Eğer sizi ele geçirecek olurlarsa, yani sizin güçsüz bir konumda olduğunuzu görürlerse, sizin iktidarınız, gücünüz, imkanınız elinizden giderse, bir fırsat ellerine geçerse, münafıkların hep şeyi budur. Yani politikası budur. Bir uygun bir fırsat kollarlar. O zaman size düşman kesilirler. Yani sürekli güçlü olursanız bir şey yapamıyor. Ama zayıf konuma düştüğünü düşünürse size düşman kesilirler. Ellerini, önce eline, fiilen saldırmak isterler diyor Allah. Elleriyle. Eline yapıyorsa dilleriyle diyor Allah. Bak, dillerini kötülükle size uzatırlar. Fenalık yapmak için. Ne yapıyor şimdiki ahlaksızlar? Mesela internetten yapıyor yahut işte televizyondan Müslümanlara saldırmaya kalkıyor yahut radyodan saldırmaya kalkıyor veyahut kitaplarıyla saldırmaya çalışıyor yahut köşe yazılarıyla saldırmaya çalışıyor. İlla ki bir sevgisizliği, fitneyi, kargaşayı ortaya koymak istiyorlar. Fakat mühim bir konuya Allah dikkat çekiyor. Onlar sizin inkar etmenizi içten arzu etmişlerdir. Kendileri gibi inkar etmenizi istiyorlar diyor. O nasıl yapıyor? Lakaytla Müslümanlara teşvik ederek. Mesela bakıyorsun, direkt bunu yapamıyorsa nasıl yapıyor? Sen de benim gibi ol, sen de benim gibi lakayt ol, sen de benim gibi dünyaya dal, sen de benim gibi çıkarlarının peşine düş, sen de benim gibi ilgisiz ol, sen de benim gibi itaatsiz ol gibi Müslümanlara inkara ve güçsüzlüğe doğru teşvik ediyorlar.